Mehmet Efendi, nereye gidiyoruz?
Manavgat'a seni gezdiren geleni yiyorum.
<laughs> Evet değerli takipçilerimiz, sevgili YouTube ailemiz, Mehmet Kader Alparslan'ın doğal köy hayatına hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz bugün Manavgat'a gidiyoruz. Malum e, elektrik faturası falan geldi ya. E, onları yatıracak Mehmet. Dedi sen de götüreyim hadi. Kardeşlerimize Manavgat'ı çekersin biraz dedi. Gezer gelsin dedi. Ben de gidiyorum. Hep beraber gidiyoruz. Sizleri de götürüyoruz. E, motorda pek çekemiyorum biliyorsunuz. Zor oluyor. E, çok riskli de. Anam yavrunun biri çıkmış Mehmet. Siyah yavru çıkmış. Eşinip durur orada. Bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan diliyorum canlarım. Bakın hemen çıkmış öyle e, komşunun oraya doğru gider o. Mehmet Efendi onu koyacak. Böyle. Manavgat'ta görüşürüz. Hemen ben şey yapıyorum. Kaskımı takıyorum. Onun için çekim zor oluyor motorda. Zaten çok riskli motor ya. Çok korkuyorum. Kaç kez kaza biz de atlatıyoruz. Geçen gün Hakimegil'de atlatmışlar ya. Ay Allah'ım sen koru sen gözlet ya Rabbi. Hepimizi cümlemizi korusun Rabbim. Hadi bakalım gidiyoruz Manavgat'a. Evet canlarım geldik. Manavgat'a geldik. Hep birlikte. Ne diyeceğim? Ay şu kaskımı ben bir çıkarayım, görüşürüz. Evet kaskımızı yerine astık. Şuraya koyduk. Kaskımın da kenarı çıkmış canlarım bakın. Burası çıkmış. Heh, böyle iyice dökülüyor. Ee, bu tamir olacak. Yani işte idare ettim. Ben taktım onu. Şey canlarım gelirken kaza gördük. Trafik o kadar böyle durmuş ki Allah'ım kimseye kaza bela vermesin. Ya Rabbim e, tır Doblo bir araca çarpmış. Araç var ya, pestili çıkmış iyice. İçinden nasıl çıktı bilmiyorum artık, hani kişiler kaç kişiydi hiçbir şey bilmiyorum. Aracın pestili çıkmış, öyle gördüm. Allah'ım inşallah iyilerdir. Allah'ım kimseye verme ya Rabbim, gösterme kimseye kaza bela verme Allah'ım. Çok korktuk. Ve canlarım e, gelirken e, o kadar trafik kurallarına uymuyorlar ki, trafik kurallarına o kadar uymuyorlar ki, hep biz gelirken mesela aracın bir tanesi sağa sinyal veriyor ama dönmüyor. Sinyal veriyor, dönmüyor. Daha sonra e, hep ellerinde telefon, araçtakilerin çoğunu gördüm ya. Keşke kameraya çekseydim. Bizi çok hafif alıyorlar. Hani motorları çok hafif alıyorlar. Ee, yani bizi hafife almayın değil mi? Bizi hafife almayın. <laughs> Elimde kamera var diyormuşum. Kameram da açık değildi. Yani bu şekilde yani hiç trafik kurallarına da böyle uymuyorlar ya. Uymuyorlar. Uymuyorlar. Biz motorları çok hafife alıyorlar. Bunun için üzülüyorum gerçekten. Allah muhafaza, vurup geçecekler bize ya. Neyse, kazasız belasız geldik, şükürler olsun Rabbime. Hadi bakalım şöyle biraz yine kapalı çarşı tarafındayız. Burası pazar yeri. Bugün cuma. Ee, ne diyecektim? Pazartesi günü oluyor. Ee, buranın pazarı pazartesi günü biliyorsunuz. Bugün boş. Burada her gün pazar gerçi. Kapalı çarşı her gün açık. Buradan böyle kışlıklar çıkmış bu arada hep. Ceketler, montlar bakın. Montlar, kışlıklar çıkmış. Şu eşofman takımları da güzelmiş. Bakın. Pudra rengi, yeşili, böyle. Bu şekilde buradan çıkıp gidiyoruz.
Son anda şunlar da kaza yapıyordu ya. Bak Mehmet, yeşil araç duruverdi.
Aynen. İşte o kötü. Ya o durduğu zaman arkadaki kendini şey demiyor veya frene zayıf oluyor.
Değil mi? Ya az önce bayağı bir korna bastı. Ya Mehmet gördün değil mi? E, ellerinde telefon.
İşte.
Allah'ım. Dikkat etmeyen de çok yani. Dikkat eden de var.
Ve zaten o, o değil.
Eden de var, etmeyen de var.
O, o zamanlar görmüyorum önümde duruverdi.
Hı.
Arkadan arabayla vurdum diyen gibi ne oldu? Suçlu ben oldum.
Yani.
Duramadım.
Şöyle bir de ırmağı gösterelim ya. Irmaktan geçiyoruz.
Ne şey, şey kaçsın
Çeke çeke o. Güneşe doğru diyor. Mehmet belli olmaz pek diyor da. Şöyle. Biraz da ırmağı göstereyim. Çok güzel. Hakikaten korkuyorum telefonu tutarken düşecek diye. Şöyle gidiyoruz. İşte böyle. Ya müzik denk geliyor. Evet, böyle şelaleye doğru geldik. Ay araba da tam gerildi önüme ya. Üf. Şöyle. Şurada ne güzel görüyorsunuz değil mi? Canlarım seksen ikiye girdim. Girdik Mehmet Efendi ile. Şu borcamlara bakıyorum. Hiçbir şey almadım. Almayacağım da arkadaşlar. Sadece ekmek alıp gideceğiz giderken. Ekmek alı gideriz. Şöyle doksan dokuz T L diyor. Kampanya. Paşabahçe. doksan dokuz T L diyor. İkili galiba. Değil mi? Evet evet. Bir ikili. İkiliymiş.
Şöyle işte bakalım da.
Tamam bundan öyle.
Efendim.
Bundan şey diyordun ya. Soruyordun ya.
Bundan ben kare olanlarından sor dedim. Evet şey e, yani ihtiyacım olan kare. E, genelde hani bisküvili keklerde falan ya işte yaş pastalarda mesela öyle şeyler de gerekiyor ya. Kare olanını şey yap dedim evde. Onu diyor Mehmet. Yemek takımları bunlar da yedi yüz kırk dokuz, yüz yirmi dokuz. Şu takım da güzel duruyor. Mavi içi, bu kahverengi, bu beyazı.
Ha bak. Hadi. Bu da güçlendirilmiş diyor. Bak.
Hmm, ondan sonra yeşil şu da. Ay yeşil diyorum ya. Çok yeşil değil. Böyle her renkten var. Düzleri de var. yüz yirmi dokuz. Aa, bin iki yüz. <laughs> Ne yüz yirmi dokuzu ya? Ben ne diyorum? Allah'ım kafayı yemiş bu kadın. Kendime diyorum canlarım. Allah'ım ya Rabbim. Yanlış okumuşum ben. <laughs> bin iki yüz elli. bin iki yüz elli. Ha, şu yedi yüz kırk dokuz ya. Ben de ondan yola çıktım. Bu da bin iki yüz doksan dokuz. Rakamını bile bazılarını okuyamıyorum. <laughs> Bakın altı yüz, altı yüz doksan dokuz, yedi yüz diyeyim artık. Allah'ım yanlış okumuşum, özür diliyorum canlarım. Kafa nerede kaderim bakalım. Ben buraya bakıyorum ama kafa nerede? Bilmiyorum ki. Her şey çok pahalı, çok. Çok pahalı, çok. Şu tavalar da var. Yumurta tavaları. Çok kullanışlı yumurta tavaları. Öyle. Evet, seksen ikiden de çıktık hiçbir şey almadan. Ve şimdi eve gidiyoruz.
People, we have people. Yes, go, yes, go. Take that too much money. Yes, go now. Normal twenty pound, two people. Two, two people, yes, ten pound, ten pound. Yes, go now.
Evet, faturaları. Faturaları ödeme merkezi <laughs> Mehmet Efendi. Burası faturaları ödeme merkezi. Geldik. Ya pek çekim de çekemedim ben ya canlarım ya. Çünkü dizlerim çok ağrıyor, gezemedim. Ne bileyim işte. Tadım tuzum yok benim.
O zaman
Canlarım, motorumuzun yanına geldik. Şurada motorumuz. Ay var ya, ayaklarım nasıl sançtı, nasıl sançtı. Çarşı işleri buraya çok uzak. Çarşı işleri pazar yerine çok uzak. Amanin çoraplam falan çıkardım. Ayaklarım yanıyor. Altları. Amanin, amanin ayaklarım çok kötü oldu. Dizlerim çok kötü oldu ya. Ondan dadım tuzum yok. Ayak sancı işinden dadım tuzum yok canlarım. Daha ne aldık? Ay. Bakın çoraplarımı da buraya çıkardım. Buraya atıverdim. Ay. Aha bu aldığımız çekirdek. Ha bir poşette işte. Çekirdek falan aldık işte. Öyle. Şimdi gidiyoruz eve. Kasklarımızı da karız çıkarız yola gari. Ertesi günden hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum değerli takipçilerimiz. Dün Manavgat'taydık biliyorsunuz. Öldük bittik biz. Videoya bile devam edemedik. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Mehmet Efendi de rahatsızlandı biraz. Hadi bakalım. Ona ben sıcak bir çorba yapayım diyorum. Şimdi yine hamur tarhanamdan bakın eritiyorum. Ay <laughs> dökülüyor bir taraftan, aman. Dökülürse dökülür, ne yapayım? Siliverin gider varı. Heh. Şimdi böyle hamur tarhanamdan biraz eritiyorum. Çok bile bu. Bir iki kez süzdüm mü tamamdır. Ee, Mehmet Efendi artık iyice çocuklaştı. Ona tarhana çorbası yapıyorsun. Yine nazlandı bakalım, nazlanıyor Mehmet Efendi. Şimdi çayım da kaynadı. Çay atacağım ben. Şimdi Mehmet Efendi'ye bir bakan bakalım. Mehmet Efendi.
Hı.
Kamera karşında yine. <laughs> Şapkası da pek güzelmiş. Dün almış. Şapkası da güzelmiş. Ama üşüdüm diyorsun değil mi dün motorda Mehmet?
Nasıl?
Boğazın mı acıyor?
Boğazım da kafam.
Yoksa sen bana naz mı yapıyorsun le?
Niye naz yapıyorsun Kader ya Allah aşkına ya.
He?
Ben ben hastalıkla dalga geçtim gördün sen benim. He?
Ben de sana sıcak çorba yapıyorum şimdi. Tamam canım, tamam anladım.
Hayda. Hastalıkla dalga geçtim gördün sen benim. Niye böyle?
Anladım anladım. Açıkta naz yapıyorsun ya. Hadi bakalım.
Ya dün dün üşütmüşüm.
Çorba yapıyorum, hadi gel.
Miğferin camı olmadığından rüzgar bütün bana geldi.
Benim liferim güzeldi. Camı vardı, ekranı vardı.
E, ben seni ben seni üşümesin diye sana giydirdim miğferi, kendim üşüdüm.
He. Ha.
Miğferi kafama taktım, senin camlıydı. Rüzgarı kesiyor.
Ha.
Benim hiçbir şey olmadı. Direkt ben benim ağzıma yüzüme girdi.
Motor rüzgarı yaratıyor ya. Hadi bakalım, neyse ben çorba yapıyorum sana, sıcak sıcak iyi gelecek.
Ee, niye kalkayım Kader?
Hadi kalk kalk. Kalk Mehmet.
Kalkacak yerim yok, dermanım yok Kader. Bir
Aman çok nazlı ya, çok nazlı ya. Üf. Neyse ben onu iyileştiririm şimdi. Hemen bir çorba çay yapayım. Çay, çay vazgeçilmezidir Mehmet Efendi'nin. Hemen çorbayı da yapayım. Şimdi birazcık yağ koyacağım. Yağdanlığı alamadım. Tencere kızdı. Şöyle ha. Salça yok. Aa, ama domates suyum vardı birazcık. Açmıştım evet. Bir tane kavanozumu ilk defa açtım. Kaşıkla koyasıya kalmadı. Hemen tarhanamızı da ezelim. Hı. Çok azıcık da domates suyu ekledik. Domates çıktı içinden de. Evet, şimdik birazcık su ekliyorum. Şimdi ezdiğim, ay alamadım elime. Heh, geliyor. Tarhanamı süzüyorum bu şekilde. Geçen gün de böyle yaptım. Daha çabuk pişiyor. beş dakikada hemen kaynıyor. Gördünüz, salça yok, bir şey yok. Bir yemek kaşığı domates suyu. Aman salça olup da ne olacak yemekte ya, değil mi? Hele tarhana çorbasında kendi tadı daha güzel. Salça ekşimsi yapıyor daha. Biraz da zeytinyağını fazla mı kaçırdık? Bilmiyorum. Neyse. Evet, pişirmeye devam. Pişti say.
Bakın. Kıvamını alıyor. Daha kaynamadı. Tadına bakacağım. Harika. Kendi tadı enfes. Ay tekrar <laughs> kaşık koyacağım şimdi, dalmışım eğer. Ay dalmışım. Çok güzel. Bakın. Kaç çeşit şey var içinde değil mi? Mercimek koyun, nohut ekleyin, fasulye ekleyin. Hepsini birlikte değil tabii. <laughs> Hani bu saydıklarımın. Hani hepsinden birini ekleyebilirsiniz. Mükemmel, tam bir kış çorbası ya. Şimdi Mehmet'i hemen ayaklandıracak bu. İlaç gibi ilaç. Canlarım. E, telefonumda depolama alanı bitiyor diyor ya. İnanamıyorum ya. Moralim bozuluyor. Bana kalsa otuz dakika kırk dakika çekerim. Allah'ım ya Rabbim. Bu telefon beni strese sokuyor ya. Çünkü ben sizlerle daha çok e, zaman geçirmek istiyorum. Konuşmak istiyorum. Ama telefonum izin vermiyor. Bakın şu güzelliğe ya. Şimdi kapanacak. Kendiliğinden kapanıyor bir de. Kendiliğinden kapanıyor. Kıvama bakın. Canlarım kıvama bakın. Harika bir şey ya. Efsane. Hadi Mehmet Efendi. Ay ben ne yapıyorum ya. <clears throat> Efsane bir şey ya. Efsane canlarım. Efsane bir tarhana çorbası. Sabahları ilaç gibidir, ilaç. Şuna bak güzelliğe. Allah'ım ya Rabbim ya. Telefona moralim bozuluyor. Depolama alanı bitiyor. Kendiliğinden çekerken çıkıyor. Ben anlamadım bu telefonu ya. Mehmet hadi. Telefon şimdi kapanacak hadi. Evet Mehmet Efendi geliyor. Mehmet geleydim, kucaklaya geleydim seni bari. <laughs> Kucaklayıp gelmemi mi bekliyorsun Mehmet? He? Gel hele gel, efsane çorba yaptım sana. Evet dün gelirken de e, Trabzon fırınından tam buğday ekmeği aldım. Hadi Mehmet gel. Doğal zeytinimiz, bir peynir aldık dün. Bir de Bim'den değil mi Mehmet? Ee, inek peyniriymiş. Doğal inek peyniri diyor. Ee, ne kadar aldık? kırk iki buçuk falandı galiba o. Şu canlarım. Ay kameram.
dört yüz gram ya.
Bunu aldık.
Hadi Mehmet Efendi bakalım.
Ne diyorsun kadar?
Böyle sinirlenme der gibi bir şey yazdı telefonumda. Kendiliğinden çıktı.
Allah Allah.
<laughs> Telefona sinirleniyorum ben ya. Hafıza almıyor Mehmet. Neden ki ya? Ne yapacağız ki bunu?
Yok. O, o telefonun
Bakalım edit yapabilecek mi şimdi?
akıllı ya telefon. Beni böyle görünce sinirleniyor sanmıştır.
<laughs> Hadi bakalım, hadi bir sıcak sıcak ye bakalım. Hadi bakalım. Evet. Hemen çayımı doldurayım. Mehmet Efendi. Mehmet Efendi bakacak bakalım telefona. Görüyor musun beni Mehmet? Canlarım, kapanışa geçeyim ben. Böyle kahvaltı yaparken istiyorum çeksin. Ama kendiliğinden çıkıyor. Neyse. İnşallah düzelecek bu sorun da. Bozmuyorum moralimi. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
Aynen.
Mehmet Efendi sen de bir şeyler söyle. Kapatalım. Zaten de kendisi kapanacak.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kanalımızda kalın.